Yani
İstanbul'da Murat abim gelmiş.
kazandırsak dedi %10'u senin dedim hanıma.
Nasıl yani? Şimdi hadi bakalım.
Kazanırsak yani.
Şimdi kazanmadım deme ihtimalin de yok.
Yani canlı yayında varsa tabii ki.
Aynen öyle yani.
Keşke kazansak da öyle olsa yani hiç önemli değil.
%10'unu mu vereceksin yengeye?
Öyle pazarlık yapmıştık.
Yenge ucuza kapatmış, sana söyleyeyim.
Ama bütün masraflar benden olduğu için öyle pazarlık yaptık. Yani %10 yeter demiştik.
İyiymiş ya. Yenge azla yetinmesini biliyor, o iyi.
Yani kazanırsak tabii ki.
En son ne zaman geldin abi?
Eylül'de buradayım ben 15 gün.
Eylül'de.
15 gün.
Bize geliyor muydun? Buraya geldin mi?
Abi ben Viva'ya yıllardır gelirim, Oscar'a gelirim.
Hı hı.
Oscar'ı daha çok severim Viva'yla ama ben denizden dolayı.
Evet, güzel bak. Girne merkezinde güzel bir.
Yaz olarak, deniz sahili olarak yani mükemmel.
Evet.
Bugün de hatta yok yok.
Yani Marmara'yla kıyaslanmaz bile yani.
Ben bugün de gelirken buraya Oscar'ın içinden doğru girdim.
Hı.
Orada denizi takip ettim. Buranın denizi bugün bayağı şeydi, dalgalıydı deniz. Yani kimse var mı diye baktım, kimse yok denizde. Orada
Geçen gün gelecektin. Acayip dalgalar vardı ya. Çok güzeldi.
yani dün de fena değildi dalgalar. Ama herhalde canlı yayın yaparken bir şey kazanamayacağız galiba.
Yengeye selam gönderelim bari. Başka var mı selam göndereceğimiz var mı arkadaş çevrenden öyle izleyenler abi?
Aleykümselam. Yok, yok. Var, izleyenler muhakkak çok var da onlardan hiç kimsenin haberi yok benim buraya geldiğimden.
Sen sabahları izliyorsun.
Kimse haber vermiyor.
Tamam, nasıl olacak şimdi?
Sadece hanım biliyor buraya geldiğimi. Tabii o da gönülden göndermedi. Biraz gönlünü kırıp gönderdi.
Eylül ayında o da gelmiş miydi?
Tabii biz hep beraber geliriz.
Tamam artık yenge o kadar olur yani.
Yani hep beraber geliriz. Dedim ya bu sefer moralim bozuk biraz. Tek başıma gideceğim dedim. Neden biliyor musun? Şimdi buraya gel, aha, bir şey geldi inşallah. Buraya geldiğim zaman şimdi beni çok fazla oynatmıyor.
Hı.
Bu sefer dedim bak tek başıma gideceğim. Tek başıma gideceğim.
Neyse yenge görüyorsun ya, beti de fazla değil yani.
Gönlüme göre takılacağım dedim.
Rahat olabilirsin yani.
Neyse bu kadarmış.
Bu ne ya? Hiçbir şey vermedi.
Bu kadarmış. Ne yapalım. Bugün çarşıda da oynadım.
Kaç gün buradasın?
3 gündür buradayım. 2 gün daha buradayım.
2 günden.
Ama çarşıdayım otelde. Ama buraya gelmeden ben Kıbrıs'a geldim demedim. Öyle bir şey var bende. İlla ki buraya geleceğim yani. Bu Oscar işte Eylül ayında geldiğimizde Oscar Casino kapalıydı.
Oscar Casino'da ben çalıştım. Yani bir kaç yıl?
Kapalıydı.
2 yıl oranın slot müdürlüğünü de yaptım ben.
Ben niye gelmiyorum orası? Ben %90 yazın geldim otel Oscar yani denizinden dolayı.
Oradan tanışıyor olabiliriz sizinle de yani ben.
Orada bir
2 yıl çalıştım orada.
demek ki görüşemedik orada. Kısmet olmadı yani.
Çok teşekkür ederim hanımefendi.
Afiyet olsun. Rica ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun. Bakın hanımefendi verdi, yiyeceğimizi de getirdiler.
Afiyet olsun abim. Hadi şansın bol olsun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ettim.
Bu arada sandviçimizin yanında viskimiz de var.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Muhteşem. Çok güzel ikili. Tamam, afiyet şeker olsun. Görüşürüz abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şansın bol olsun.
Çok sağ olun.